Ne haber? Kesir cismi lafını daha önce duydunuz mu? Duymadıysanız ben size anlatacağım. Şimdi burada bir halka var. R diye bir halka. Bu F dediğim şey de bir cisim. Şimdi gömme muhabbetinden geçen videoda bahsetmiştim. Bir teorem diyor ki her tamlık bölgesi bir cismin içine gömülebilir. Yani tamlık bölgesini cismin bir alt halkasıymış gibi görebilirsin. Bizim yapacağımız şey şu. Bir fonksiyon inşa edeceğiz. Bu fonksiyon R'yi ona izomorf başka bir halkaya götürecek ve bu halka bir cismin içinde olacak. Bunu yapabilir miyiz? Buradaki motivasyonumuz şu. Bizim tam sayılarımız var ve bu tam sayıları aynı şekilde rasyonel sayıların içinde olan bir tamlık bölgesi olarak görebiliyoruz. Sonuçta bu bir cisim, bu bir tamlık bölgesi. Bunu bunun içine gömebiliyoruz. Bunu neden bütün tamlık bölgeleri için yapamayalım? Buradaki problem aslında burada başlıyor. Tabii ki şunu düşünebilirsin. Mesela iki diye bir eleman var. Ama bir bölü iki diye bir eleman yok. Bunun için buraya geçeceksin. Burada bir bölü iki diye bir eleman var. Genel olarak halkalar için işte burada bu elemanın tersi yok. Ama kesir cismine geçtiğin zaman artık burada bir tersi olmalı. Bu tersi olacak şekilde bir halka yapısı yazabilir misin? Bunun için denklik bağıntılarını kullanıyoruz. Şimdi normalde iki tane kesiri nasıl çarpıyorsun? Bu şekilde, öyle değil mi? Şimdi burası halkadan bir eleman, burası da halkadan bir eleman olacak şekilde inşa etmemiz lazım. Bunu bir sıralı ikili olarak görebiliriz. Bunu bu şekilde değil de öncelikle bu şekilde gösterelim. Yani böyle bir şeyin henüz bizde bir karşılığı yok. Çünkü tamlık bölgesinde çalışıyoruz ve tamlık bölgesini bölme diye bir şey henüz yok. Ama kartezyen çarpımlar var. Yani her ne kadar e, bölme diye bir şey olmasa da R çarpı R diye bir kümeden bahsedebiliyoruz. Bunu somut bir şekilde ifade edebiliyoruz. Buraya yazabiliyoruz. Ve bunu da bunun bir elemanı olarak ifade edebiliyoruz. Aynı şekilde bunu C virgül D olarak da ifade edebiliyoruz. Bu ikisini çarpınca ne oluyor? A virgül B ile C virgül D'yi çarpınca buradaki pay, güya pay olan şu birinci kısımlar aynı şekilde çarpılıyor. İkinci kısımlar da aynı şekilde çarpılıyor. Burada da o şekilde. Burada hiçbir problem yok. Bu bildiğimiz gibi. Ama şurayı toplamaya çevirdiğimiz zaman, değil mi? Artık bir payda eşitleme muhabbetine falan geliyoruz. Burası gene B çarpı D oluyor ama burası A D artı B C şeklinde. Yani bu sefer A B ile C D ikililerini toplayacak olursak şunu yapmamız lazım. Bakınız gül gibi R çarpı R üzerinde bir çarpma ve bir toplama tanımladığı. Keşke bu kadarla sınırlı kalsa. Çünkü buraya kadar çok bir şey söylemiyor ama ya biz bir denklik bağıntısı kuracağız. Sonuçta kesir dediğimiz şey de bir denklik bağıntısı. Mesela bir bölü iki sayısıyla iki bölü dört sayısı birbirine eşit. Ama sıralı ikililere baktığın zaman bir virgül iki ile iki virgül dört birbirine eşit değil. Biz bunları nasıl birbirine eşit tutabiliriz? Cevap tutamayız. Ama denk tutabiliriz. Yani bir denklik bağıntısı yazabiliriz. Bu ikisi denktir ancak ve ancak şunu sağlıyorsa. Ki buradaki denklik bağıntısı nedir? İçler dışlar çarpımı değil mi? Yani bu içler dışlar çarpımını sağlar. Bununla bunu çarp dört, bununla bunu çarp gene dört elde edersin. Dolayısıyla bir denklik bağıntısı kuracağım. Nedir o? A virgül B eşittir C virgül D. Şimdi ben bu ikisinin denk olduğunu söyleyeceğim.
Değil mi? Denklik sembolü koydum o yüzden buraya. Ancak ve ancak A çarpı D eşit B çarpı C ise. İki kesirin ne zaman, birazdan kesir diye adlandıracağım şeyin ne zaman eşit olduğunu söyledim. Denk olduğunu söyledim. Toplama ve çarpma hakkında kurallarını verdim. Buradaki toplama belki iyi tanımlıydı. Ama artık bu denklik altında iyi tanımlı olacak mı? Bir de bizim buna bakmamız lazım. Yani bu toplama işlemi gerçekten bir işlem mi? Yani eşit olan iki şeyi topladığın zaman gene ikisi birbirine eşit olacak mı? Ne, ne demeye çalışıyorum? Atıyorum şöyle bir denklemimiz var. A B A üssü B üssüne denk olsun. C D de C üssü D üssüne denk olsun. Eğer ya böyle bir durum varsa elimizde biz şunu bekliyoruz. Şu ikisinin toplamıyla şu ikisinin toplamı acaba denk mi? Yani taraf tarafa toplayabiliyor muyum? Bu toplamanın iyi tanımlı olup olmadığını bize verecek. Peki öyle mi? Bakalım. Önce burayı sonra sağ tarafı hesaplayalım ve bunlar birbirine eşit mi diye bakalım. Yani bizim aradığımız eşitliği sağlıyor mu diye bakalım. Şimdi sol tarafı topladığımız zaman A D artı B C B D elde ediyoruz. Burada A üssü D üssü artı B üssü D üssü B D, B üssü D üssü elde ediyoruz. Şimdi kontrol etmemiz gereken şey içler dışlar çarpımları eşit mi? Ona bakmamız lazım. Burayla burayı çarptığımda ve burayla burayı çarptığımda birbirine eşit çıkıyor mu? Bir çarpalım. Şurayla şurayı bir çarpalım. Sağ tarafta A üssü D üssü B D var. Artı B üssü C üssü B D var. Eşittir. B üssü D üssü burayla çarpılacak. B üssü D üssü B C. Tamam, bu ikisinin eşit olup olmadığını merak ediyoruz. Peki elimizde ne var? Elimizde bunlar var. Elimizdekiler buradaki içler dışlarla buradaki içler dışlar. Yani A üssü B eşittir A B üssü ve C üssü D eşittir C D üssü. Şimdi bunu kullanarak ve bazı dönüştürmeler yaparak bu ikisinin eşit olduğunu kanıtlayacağım. Şuraya bir soru işareti koyalım. Henüz bilmiyoruz çünkü. Mesela bakın burada A üssü var. Burada da B var. A üssü B ile A üssü B A B üssüne eşitti. Onu bir yazalım. Burayı tekrar yazıyorum. A üssü B A B üssüne eşit. Çarpı D üssü çarpı D var. Artı C üssü ve D var. C çarpı D üssü olarak değiştirelim onu. Yani B üssü ve B aynı kalsın. Burası C D üssü olsun. Şimdi bakınız bu sol taraf neye eşit oldu? Ortak parantezi alacağız. B üssü ve D üssü var her iki tarafta da. B üssü ve D üssünün ortak parantezine alırsanız burası A D artı B C geliyor. Tamam. Bir problem var mı? Sanırım yoktur. Şimdi bu kısmı da aynı şekilde B üssü D üssü şeyine direkt alıp A D artı B C parantezini zaten hemen alabiliyorsun. E bu sol tarafla bu sağ taraf birbirine eşit mi? Eşit. Demek ki toplama iyi tanımlıymış. Bu sefer çarpma iyi tanımlı mı diye bakacağız. Yani iki tanesini çarptım. Denk midir bu ikisini çarptığımda? Yani taraf tarafa çarpma diye bir şey var mı diye bakacağım. E buradaki işlemi yaptığım zaman A C B D çıkıyor. Buradaki işlemi yaptığım zaman A üssü C üssü B üssü D üssü. E ne yapacağım? Tekrardan ba- bana verilen bilgileri kullanacağım değil mi? Neydi onlar? A çarpı B üssü eşittir A B üssü değil. Ee, zaten bu bariz. A üssü B ve C D üssü de C üssü D. Şimdi bunu bir yan bilgi olarak buraya tekrar yazdım. Ee, Buradaki şeyi yapalım. İçler dışları yapalım. A C ile B üssü D üssü. Yani A C ile B üssü D üssü çarpılıyor. Eşit midir acaba? B, A üssü C üssü ile B D. Buradaki A B üssü yerine A üssü B yazabiliriz. Yani burası A üssü B C D oldu. Buradaki C D yerine de, pardon burada D üssü varmış. Buradaki C D üssü yerine de D C üssü D yazabiliriz. Burası A üssü C üssü B D'ye eşit. E bunlar zaten birbiri arasında değişirse bakın bunlar birbirine eşit çıkıyor. E, dolayısıyla çarpma da aynı şekilde iyi tanımlı. Şimdi R'den bu denklik sınıflarına giden bir e, fonksiyon hayal edelim. E, tabii ki bu e, denklik sınıfı dediğim şey şu. R çarpı R şeyler nelerden oluşuyor? A B'lerin denklik sınıflarından oluşuyor. Öyle ki A ve B elemanıdır R çarpı R. Yani buradaki denklik sınıfı dediğim şey ne aslında? A ve B'ye denk olan ikililer. Yani öyle C virgül D'lerden bahsediyorum ki A D eşit B C. Yani şöyle, şu bir denklik sınıfı. Şu içi bir çizgi koyuyorum ya. Hatta ve hatta ne yapalım biliyor musun? Zaten artık denklik sınıfı dediğimiz şeye gerek kalmadı. Bunu A bölü B olarak gösterelim. Tamam. Bence şu an tam oturdu. Bunu A bölü B olarak gösterelim. Ve bu ne demek? Şu denklik sınıflarından oluşan küme demek. Dikkat et. Direkt kendisi değil. Bu durumda zaten doğal olarak C, D ile A B birbirine denk olduğu için bunlar birbirine eşit oluyor. E, küme olarak birbirlerine eşitler ama kartezyen çarpım olarak denkler. Ya artık tam olarak bir eşitlikten bahsedebiliyorum burada ve A D çarpı A D eşittir B C diyebiliyorum ben burada. Yani göstermem gereken şey şu kümenin bir cisim olduğu ve bunun buraya gömülebildiği. Şu şekilde gömme yapacağım. Buradan A diye bir elemanı al ve buradaki A bölü bire götür. Burası zaten bizim bildiğimiz kısmı. Şimdi öncelikle birebir olduğunu kanıtlayalım. A bölü bir ile B bölü bir eşittir. Ancak ve ancak İçler dışlar yapıyorum. A çarpı bir eşittir B çarpı bir. Yani A eşittir B ise. Yani buradaki denklik bağıntısını kullanarak sonuçlar eşitse girdiler de eşittir. Yani birebir olduğunu kanıt, e, kanıtlamış oldum değil mi? Bu fonksiyon birebir. Demek ki çekirdeği sıfır falan filan. Yani bu R görüntü kümesi buranın bir alt halkası. Şemamızı tekrardan çizelim. Burada R var. Bu bir tamlık bölgesi. Buranın içine gömebiliyorum. F R burası. Ve buranın başında da R çarpı R'nin bu denklik sınıfları var. Ve bu buraya gömülüyor. Şimdi tek yapmam gereken şey buranın cisim olduğunu kanıtlamak. Yani çarpma altında değişmeli olduğunu göstermem lazım ki tamlık bölgesinde birim ve değişmeli olduğu için orası biraz bariz. A bölü B çarpı C bölü D ne demek? A C bölü B D demek. O ne demek? C A bölü D B demek. Zaten C bölü D çarpı A bölü B. Bu nasıl bir yer abi? Keşke başka yere yazsaydım. Neyse, muhabbeti anladınız siz. E cisimdir. Çünkü birim eleman kim burada? bir. Nereye gidiyor? bir bölü bire gidiyor. Peki bir bölü bir dediğim şey gerçekten e, buranın birim elemanı mı? Evet. Alt halkası olduğu için Bu birim eleman nereye gidiyorsa bu da oraya gider. Son olarak her sıfırdan farklı elemanın tersi olduğunu göstermem lazım. Yani A bölü B diye bir eleman varsa burada bunun tersi nedir? B bölü A'dır. Neden? Burası A çarpı B. Aşağısı ne? B çarpı A. A B eşittir B A zaten. Burası A B bölü A B. E bu aslında bir bölü bire eşittir. Neden eşittir? İçler dışlar çarpımı yaptığın zaman A B eşit A B geliyor değil mi? Demek ki bir bölü bire eşit burası. Yani her elemanın çarpmaya göre tersi var ve o ters kim? bir bölü bir. Demek ki burası gerçekten de bir cisim ve biz bu R'yi bir cismin içine gömmüş olduk böylece. Tabii bir de özdeşleştirme mevzusu var. Dediğim gibi burada kartezyen çarpımlar var ve onun denklik sınıflarından oluşan bir küme varken burada da bir halka var. Bu, bu ikisi aynı küme değil. Fakat biz aynı kümeymiş gibi davranıyoruz. Zaten bu alt halka mesela buradaki A şeklinde yazılan elemanlarla burada A bölü bir şeklinde yazılan elemanlar aslında her ne kadar küme olarak birbirinden farklı olsa da biz bunları birbiriyle özdeşleştiriyoruz. Yani bunu artık atıyoruz. Buna ihtiyacımız yok. Biz bundan sonra bunu bunun yerine kullanacağız şeklinde zaten izomorflar. Dolayısıyla e, bu, bu şekilde özdeşleştirme yaparak hani R'yi bir cismin alt halkası olarak da görebiliyoruz. Şimdi burada bazı halkalar ve o halkaların kesir cisimlerini görüyorsunuz. Şimdi bu yeni oluşturduğumuz cisime artık Z'nin kesirler cismi ismini vereceğiz. Ya da kesir cismi. Ee, bu cismin özelliği ne? Z'yi içeren en küçük cisim olması. Yani bunun üstünde daha reel sayılar var, kompleks sayılar var. Ama en küçüğü hangisi? Q. Rasyonel sayılar. E burada aynı şekilde bazı halkaları ve bazı tamlık bölgelerini ve onların kesir cisimlerini görüyorsunuz. Yani artık bundan sonra tamlık bölgeleriyle çalışacağız. Öklit bölgeleriyle çalışacağız. P I D'ler, eh, neydi onun adı? Tek üreteçli idealler bölgeleriyle çalışacağız vesaire vesaire. Bunların hepsi birer tamlık bölgesi ama bazı özellikleri olacak. Fakat bazen kesir cismini kullanmamız gerekecek. Yani cisimlerle aralarında bağlantı kurmamız gerekecek. O yüzden bu konuyu anlattım. Bir sonraki videolarda o yüzden görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. Bay bay.